İyi akşamlar sevgili seyirciler. Beyaz Futbol'a hoş geldiniz. Türkiye'nin efsane kadrosuyla karşınızdayız. Rasim Ozan, Sinan Engin, Abdülkerim Durmaz ve Ahmet Çakar'la karşınızdayız. Neye gülüyorsun anlamadım Rasim.
Hayrola?
Neye gülüyorsun ya?
Karadeniz'de gemiler mi var?
Vallahi Ertem'im, Apo abim canımdır benim burada. Hepinizi ne kadar sevdiğimi, saydığımı biliyorsun. Geçen hafta bizim teknik direktörümüzün su itirazına laf ettiniz. Küçük sular getirdiniz. Dalga geçtiniz Galatasaray'la. Küçümsediniz. Neler neler dediniz. Madem ki su istiyor Fenerbahçeliler, bizim teknik direktörümüzün bir su lafından ötürü bile bir haftadır geyik döndü. Bugün the normal one, special one'ı yendi. Normal one kim? Serdar Topraktepe. Normal bir adam. Normal one.
Benim ilkokul arkadaşım, mahalle arkadaşım.
Special one geldi. Mourinho'yu yendi. Fenerbahçelilere bu mağlubiyetin üzerine buyurun su için. Bir damacana hepinize su getirdim.
Sinan abi. <laughs> Hocam dur.
Buyurun.
Oradan içme.
Öyle küçük değil, bir damacana su.
<laughs>
Fenerbahçeliler afiyetle içsin. Bu sene de şampiyonluk gitti. Hayırlı olsun. İçsinler bol bol. Sinan abicim su ister misin? Sen gerçi senin suyun var.
Benim var suyum var.
Zaten artık Beşiktaş'ın suya da ihtiyaç kalmadı. Su da, su, su da kurtarmaz.
Ya Rasim.
Buyurun. Buyurun bir damacana suyu Fenerbahçe efsanesi Abdülkerim Durmaz'ın nezdinde bütün Fenerbahçelilere, sevgili dostum Acun'a, herkese armağan ediyor.
<laughs> Damacana.
Buyurun. Bir damacana suyu için The Normal One, Special One'ı yendi.
Verseniz onu. Attığı tweet'i versenize bir ya.
The Normal One.
The normal one diyor.
Serdar Toprak. Tipi de çok normal. Gördün mü Serdar Toprak?
Normal benim benim canımdır.
Senin arkadaşın. The Normal.
Çok iyi çocuk.
İşte buyurun.
Pırlanta gibi çocuk.
Seversin sen Serdar.
Sinan abi getirdi onu Beşiktaş'a
Ben aldım onu.
Sen
biliyorsun Serdar'ı.
Ya bu
getirin doğru.
Serdar Topraktepe.
herkesin pırlanta be abi.
<laughs>
Hocam doğru ya. Hocam pırlanta ya pırlanta. Pırlanta olmayanlar var, sayayım mı?
Aa, Sinan abim bilir.
O öyle kalacak mı?
Kalacak. Benim Sinan abi bana müsaade bu damacana su kalabilir.
Kalsın. Sarılsana bir.
Gel otur gel.
Sarılsana bir.
Koy kenara onu. Sen daha dur dur.
Bak Abdülkerim abi nasıl gülüyor ama.
Sen geçen hafta Fenerbahçe şampiyon olacak diyordun.
Gülüyor adam.
Geç.
Yaptırılan <laughs> bak, onu yeni yeni söylüyoruz bak.
Senin yatacak yerin yok. Koy onları. Geç. Manipülasyoncu.
Damacana su. Aa!
Geçen hafta geçen hafta manipülasyon yaptın. Yok Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaktı. Fenerbahçe şöyle, Fenerbahçe ne oldu? Hadi ne oldu?
Beşiktaş helal olsun. Beşiktaş büyük takım olduğunu ispatladı.
İşte adam gibi, adam gibi, adam gibi, erkek gibi,
Özür diliyorum.
Beşiktaş helal olsun
delikanlı
Sizden özür
diyor.
gibi, delikanlı gibi, dinle.
diliyorum. Beşiktaş'a helal olsun. Ben Koçtaş demiştim, yanlış.
Adam gibi, delikanlı gibi çıktılar.
Oynadılar, bravo.
Aslan gibi oynadılar.
Ha, Beşiktaş Fenerbahçe daha iyi oynadı. Gol pozisyonu var. Ayrı bir konu ama önemli olan kazanmak.
Onu siz yorumlarsınız.
Kazanmak. Şahsiyetli bir futbol oynadılar. Her şeyden önce herkes ne dedi? Ya Beşiktaş bu maçı asılır mı? Ya Beşiktaş şöyle yapar. Ya Beşiktaş işte verir maçı. İşte aynı hepsi şeyler aynı sponsorlar.
E, yanındaki tweet attı.
Evet. Aynı
Beşiktaş
Attım attım işte.
aynı iki takımın sponsoru.
yatacak diye. Yatacak yeri yok Rasim'in.
Ben dedim, ben dedim itiraf ediyorum.
Şimdi bakıyorsun iki takımın da sponsoru aynı sponsorları falan filan.
Koçtaş dediler bilmem ne.
Kardeş kardeş oynayacaklar falan filan. Al işte kardeş mardeş falan filan yok. İşte gördünüz.
Delikanlı gibi oynadılar.
Eloğlu hiç dinlemez.
Derbi maçının kardeşini de bulmuş.
Onun için burada Beşiktaş takımı Beşiktaş takımı çıktı adam gibi,
Al sana salıncak.
Noel Baba.
yok salıncağa bindiler, yok şöyle. Hayır abi, Beşiktaş da büyük bir kulüptür, büyük bir camiadır. Onun da bir en azından bir e,
Şerefiyle hakkıyla.
Gururu vardır şey var.
şerefi ve vatan vardır, şerefi gururu vardır. Onun da bir taraftarı vardır, gururlu taraftarı vardır. O taraftarlarına da borcu vardır. Evet, Beşiktaş en azından bir nebze olsun bu hafta en azından taraftarının yüzünü güldürdü. Bak, taraftarının yüzünü güldürdü.
Tabii tabii tabii.
Bu yeter. En azından yeter. Serdar Topraktepe'yi tebrik ediyorum.
Bravo.
Kutluyorum. Bütün oyuncu hamleleri hepsi doğruydu. Tayyip Talha sakatlanmadı biliyorsunuz değil mi?
Tabii. Ama iyi oynadı.
Kramptan çıktı oyundan.
Tayyip Talha iyi oynadı.
Bak kramptan. Hayır, ilk de, tabii kramptan ilk defa oynuyor.
Kramptan mı?
Kaç zamandır oynayamıyordu falan. Yani Beşiktaş takımına baktığın zaman bir futbol takımına bakıyorsun. E, kenarda ki oyuncular içeridekilerden daha iyi. Ama maalesef biraz da Apo o e, Mourinho'yu konuşunca ben de onlara ilaveler yapacağım.
Tabii tabii tabii.
Bir teknik direktör var. Böyle seyrediyor baba, bakıyor nasıl bir şeyler yaparlar diye. Hiçbir hamle yok. Yürüyen oyuncular var. Ama bir tarafa bakıyorsun. Kenarda kenarda B planı zar zor yapabileceği bir oyuncu kadrosu var. Ve ona rağmen ona rağmen aa, futbolda şans çok önemlidir arkadaşlar. Futbolda şans çok ama Beşiktaş bugün evet şans vardır ama bugün Beşiktaş taraftarının müthiş desteğiyle, müthiş arzusuyla Beşiktaş bugün bu maçı anasının ak sütü gibi kazanmıştır.
Ali Başkan'ın çıkışını falan verin.
Maçın hakemi evet bir iki tane karttır marttır falan ama onun dışında bir iki hareketin dışında işte itmeler var, sarılar marılar, onun dışında şahane de maç yönetmiştir.
Çok iyi oynadı.
Şahane de maç yönetmiş maçın hakemi. Onu da hocam birazdan anlatır. Ama Beşiktaş futbol takımını tebrik ediyorum. Mücadelelerinden dolayı kutluyorum. Harika bir mücadele örneği gösterdi. Her şeyden önce Türkiye'nin her şeyden önce Türkiye'nin en büyük takımı olduğunu gösterdi. Hop bir dakika dedi arkadaş. Bizi hiç hesaba saymıyorsunuz. Bizi hiç hesaba katmıyorsunuz. Hep Fenerbahçe Galatasaray, Fenerbahçe Galatasaray. Al işte Beşiktaş.
Bravo bravo.
Sana da salıncağı gösterdi.
Beni, beni de salıncağa oturttu.
Senin camiana da, senin camiana da salıncağı gösterdi.
Doğru söylüyorsun.
Şimdi anladın mı? Sen oturacaksın salıncağa. Gideceksin.
<laughs>
Tamam mı Rasim'ciğim? O salıncağa sen otur. Sallan böyle yellen. Yellenersen işte Beşiktaş budur.
Biliyorsun ben yerlenmem.
Beşiktaşlılık budur.
Herkese, herkese kapak yaptı. Salıncağa da kapak yaptı. Her yere kapak yaptı Beşiktaş. Tebrik ediyorum Beşiktaş taraftarını önce. Ondan sonra Şenol, şey, ne o?
<laughs> Serdar Topraktepe.
Serdar, Serdar Topraktepe'yi ve bütün futbolcuları da kutluyorum. Harika bir galibiyetti.
Bravo Sinan Engin.
Şimdi sevgili seyirciler bir e, sıcak gelişmeyle girelim. Sonra yorumcularıma döneceğim. Karşılaşmanın hakemi Mehmet Türkmen'le Jose Mourinho arasında maçtan sonra bir görüntü vardı hatırlarsanız. O görüntüde Mourinho gitti hakemin yanına, hakem üçlüsünün yanına, hakem triyosunun yanına gitti.
Aynen.
Bir şeyler söyledi. Herkes merak etti ne dedi diye. Sevgili Mehmet Batuhan Ağar haberin sahibidir söyleyelim. Konuştu. Direkt olarak Mehmet Türkmen'le konuştu. Bir ekrana gelsin ne cevap verdi. Ne dedi orada Mourinho size ne dedi diye e, sordu Mehmet Türkmen'e. Mourinho Mehmet Türkmen'e aynen şunu söylemiş. Sen çok önemli bir karaktersin.
Aynen.
Mourinho'dan Mehmet Türkmen'e sen çok önemli bir karaktersin. Beyaz Futbol özel haberidir.
Ertem'cim şunu da itiraf edeyim.
Mehmet Batuhan Ağar imzalı.
Bunu hiçbir Türk teknik adam da yapmaz. Bak Mourinho'yu da burada övmek, övmek boynumuzun borcu, methetmek boynumuzun borcu.
Kaybetmiş.
Bunu hiçbir Türk teknik direktör yapmaz. Mourinho takımı bence de berbat yönetti. Kendini vermiyor. Bazı maçları küçümsüyor. Beşiktaş maçı da bence önemsemedi. Üstadlar onu daha iyi yorumlar. Ama şu Mehmet kardeşimiz konusunda Mourinho'nun yaptığı adamlıktır. Helal olsun. Bravo, tebrik ediyorum. Hiçbir Türk teknik adam yapmaz.
İkincisi e, hocam siz daha iyi bilirsiniz ama yine aldığımız bir haber.
Estağfurullah.
E, Mehmet Türkmen'in FIFA kokartı hayırlı olsun.
Hak etti.
Yani bunu da söyleyeyim, bu da özel haberim.
Şöyle söyleyeyim.
E, Mehmet Türkmen'in FIFA kokartı hayırlı olsun.
Türkiye.